Merhabalar arkadaşlar, Python'a giriş derslerimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kullanıcıdan input almayı ve format metodunu göreceğiz. Öncelikle kullanıcıdan input almak için o input'u yerleştirecek bir değişken yazalım. Mesela ad eşittir input adınızı giriniz. Input fonksiyonu kullanıcıdan input almamızı sağlar. İçindeki yazı sadece input'u istemeden önce ekrana yazdırmak istediğimiz şeyler oluyor. Şimdi kullanıcı input'u girdikten sonra bu input'u ekrana yazdıracak bir print fonksiyonu yazalım. Print artı ad olsun. Bu şekilde çalıştıralım ve farklı adlarla deneyelim. Adınızı girin demiş. Ali diyelim. Merhaba Ali. Tekrar çalıştıralım. Ahmet girelim. Merhaba Ahmet. İsme ne girersek bize merhaba artı o isim olarak sonuç verecek. Veya yaş sorsun program. Mesela şunları silelim. Yaş eşittir input yaşınızı giriniz. Print demek yaş yaşındasın. Çalıştıralım. yirmi girelim mesela. Demek yirmi yaşındasın. elli girelim. Demek elli yaşındasın. Gördüğünüz üzere sayı girdiğimizde de direkt string olarak aldı. Bir de aldığımız sayıyla işlem yapmaya çalışalım. Bakalım onda ne olacak? Mesela sayı bir eşittir iki çarpı yaş olsun. Print diyelim. Yaşının iki katı virgül sayı bir. Bunu diyelim. Şimdi çalıştırdığımızda yirmi gireceğiz. iki bin yirmi yazdırıyor. yirmiyi iki defa yazdırıyor. Çünkü burada yaşı string olarak alıyor. iki ile çarpınca iki defa yan yana getiriyor. Burada da aynı şekilde string olarak yazdırıyor. Bunu düzeltmek için şöyle yapabiliriz. Şuraya int yazarız. Çalıştırdığımızda mesela yirmi dediğimizde yaşının iki katı kırk sonucunu verir. Peki şuraya yazsak onu direkt. iki çarpı int yas desek, çalıştıralım. yirmi diyeceğiz. Yine kırk oluyor. Fakat şurada artı olarak kullanırsak, mesela şurada artı sayı bir diyelim.
S T R diyor. Sadece S T R yapılabilir bu artı olayında. Bunu da şöyle çözebilirsiniz fakat. S T R dersiniz. Sayıyı bir de string'e dönüştürür bu. Çalıştırırsınız. yirmi, yaşının iki katı kırk. Bu int yaş olayını şurada değil de mesela direkt şurada sayı alacağınızı biliyorsanız int dersiniz. Şu şekilde çalışır. Şuraya boşluk bırakalım. Çalıştır. elli dediğimizde yaşınızın iki katı yüz cevabını verir. Böylece bir veri tipini string'e ve bir veri tipini integer'a nasıl dönüştüreceğimizi görmüş olduk. Şimdi gelelim format metoduna. Bazen değişkenleri tırnak işaretlerinin içinde kullanmak isteriz. Mesela şunları siliyorum. Ad eşittir Ali olsun. Soyad eşittir Yıldız olsun. Print diyelim. Normalde ne yaparız? Ad, soyad, virgül, içeri girdi. Nokta. Şunu print edelim. Ali Yıldız içeri girdi. Fakat ben bunu hepsini tırnak içinde kullanmak istiyorum. Yani şu şekilde. Ali Yıldız içeri girdi. Fakat ben buraya değişkenleri yazmak istiyorum. Çünkü burada Ali yerine Ahmet, Mehmet her şey olabilirdi. Bunu nasıl yaparım? Şurada şunu şöyle yapıyorum. İlk değişkenim. Burada da ikinci değişkenim. Şuraya da nokta format. Şuraya ilk değişkene ne gelecek? Ad. İkinci değişkene ne gelecek? Soyad. Yapıyorum. Parantezi kapatıyorum. Çalıştırdığımda yine Ali Yıldız içeri girdi diyor. Sıralama önemli burada. Format ad buraya gelecek ilk sıradakine. Soyad da ikinciye gelecek. Bu yolda zor gelirse şöyle bir yöntem var. Şurayı siliyorum. Şuraya ad, şuraya soyad yazıyorum. Direkt değişkenleri süslü parantezlerin içine yazdım. Şuraya da F diyorum. Çalıştırıyorum. Ali Yıldız içeri girdi. Bu derslik de bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.